Diz eklemimiz aktif yaşantımızda en önemli eklemlerden bir tanesi. Özellikle spor yaralanmalarında gözükse de günlük yaşantımızda da sık yaralanan eklemlerimizden bir tanesi. Özellikle ön çapraz bağ yaralanmaları pivot sporla uğraşan kişiler arasında oldukça sık gözükmekte. Ön çapraz bağ bizim dizimizin santral pivotu, en önemli bağlarından bir tanesi. Bu koptuğu zaman hastamız bize dizinden çat diye ya da pat diye bir ses geldiğinden bahsediyor. Genellikle yükselip de düşme sırasında dizimizin ters dönmesiyle ya da dış yandan gelen darbelerle olabiliyor. Bazı kişiler bunu tolere edebiliyor ve ameliyat gerektirmiyor ama çoğu kişide dizimizin stabilitesini geri kazanabilmek için ameliyat etmemiz gerekiyor. Teşhisinde özellikle muayene çok önemli. Ayrıca MR görüntüleme kesin teşhis koymakta yardımcı oluyor. Ameliyatta ne yapıyoruz? Ameliyatta genellikle bağı başka bir dokuyla yerine alarak yeni bir çapraz bağ yapma, yani ön çapraz bağ rekonstrüksiyonu ameliyatı yapıyoruz. Ameliyatlardan sonra da rehabilitasyon, fizyoterapi, güçlendirme egzersizleri, denge egzersizleri gibi birçok yönteme ihtiyaç duyuyoruz. Genellikle hastalarımız bir ay içinde günlük yaşantıyı geri kazanabilir duruma geliyorlar. 2,5-3 ay civarında koşulara başlayabiliyorlar. 8-9 ay içinde de pivot sporlara, futbol, voleybol, basketbol gibi yüksek sporlara geri dönebiliyorlar. Bunlar tabii yaşı küçüklerde, özellikle 18 yaş altı kişilerde bu süreler daha geç olmak zorunda. Çünkü erken dönemlerde tekrar kopma olasılıkları oldukça yüksek.